Merhabalar, Hünerli Kadınlar kanalıma hoş geldiniz. Ramazan menüsü hazırladım. Menümde neler yaptım? Yayla çorbası yaptım. Bulgur pilavı, şehriyeli bulgur pilavı, kuşbaşı etli sebze yemeği yaptım. Tencere yemeği ve tatlı yaptım. Tatlı olarak da peynir tatlısı yaptım. Hazır kullandım. Şerbet yapıp içerisine koyuyoruz ve üzerine krem şanti yaptım. Tabii o isteğe bağlı. Dondurma da koyabilirsiniz, kaymak da koyabilirsiniz. Ben yemeklerimi böyle hazırladım. Servis tabağına da aldım. Tarifleri tüm detaylarıyla izleyebilirsiniz. İlk olarak tatlımızı yapmakla başlayalım ki dinlensin. Şimdi peynir tatlısı yapacağım. Hazır olarak kullanacağım bu sefer. Bu bir pakette markette zaten hazır satılıyor. Bir şerbet yapacağız ve şerbet kaynadıktan sonra tatlılarımızı içerisine atacağız. O kendisi böyle kabaracak ve şişecek, yumuşayacak. Yapımı çok kolay aslında. Şimdi 3 su bardağı toz şekeri tencereme aldım. Üzerine 4 su bardağı su ilave ediyorum. Şöyle çok az limon suyu döktüm. Ocağımın başına geçeceğim. Şerbeti kaynayacak. Kaynadıktan sonra hiç beklemeden hemen tatlılarımı atacağım. Şeker eridi bakın. Şerbeti kaynadı. Şimdi hemen atıyorum içerisine. Arada bir karıştıracağım. Böyle bütün hepsi şerbete değsin. Kaynadıktan sonra ocağımın altını kısacağım ve yavaş yavaş şerbetini çekmesini bekleyeceğim. Tatlımız orada kaynasın. Onunla işim bitti. Şimdi ana yemeğime geçeceğim. Böyle tencerede etli sebze yemeği yapacağım. Şöyle dana eti kullanmıştım. Biraz iri iri doğradım ve 20 dakika kadar haşladım. Çok az su koydum içerisine. Böyle yarım çay bardağı kadar koydum ve 15-20 dakika haşlayın. Öncesinde bir haşlama yapmanız gerekiyor dana etini. Şimdi sebzelerimde patlıcan aldım. Bir tane patatesim ama çok büyük. 2 patates gibi düşünün bunu. Şimdi bunları öncesinde biraz kızartacağım. Çok daha lezzetli oluyor. Çok küçük yapmıyorum ama. Hazırladım şöyle. Bu şekilde yapacağım. Patatesim de aynı şekilde. Böyle patates ve patlıcanları doğradım. Şöyle bir sarımsaklarım var. 5-6 diş. Bir kase de domates konservem var. İsterseniz domatesi de rendeleyebilirsiniz varsa. Böyle bir kase kadar olsun. Sarımsakları da şöyle iri bir şekilde doğruyorum içerisine. Bunları da birazdan pişireceğim. Ocağımın başına geçmeden önce hepsini hazırlıyorum. Şimdi hemen önce patatesleri sonra da patlıcanları kızartacağım. Şimdi bakın tatlım orada kaynıyor. Yağım da ısındı. Patatesleri atıyorum içerisine.
Büyük büyük doğradım zaten. Biraz kızartacağız. Şimdi patatesler böyle kızardı bakın. Alacağım bunları ve hemen patlıcanları koyacağım. Şöyle kızarttım. Patlıcanları da böyle kızarttım. Zaten tencerede de pişeceği için birazcık kızartmanız yeterli. Bunu aldıktan sonra tatlım da şerbetini çekti. Ara ara böyle karıştırdım ama fazla böyle çok çabuk dağılacak bir tatlı. Çok fazla karıştırmadan hepsini böyle şerbete değmesini sağladım. Hemen tatlıyı almadan önce de bu içerisindeki yağı aldım. Çok az yağ bıraktım tavanın içerisinde. Hemen bu domatesimiz vardı. Sarımsaklı domatesi. 1-2 dakika şöyle sarımsaklar kokusunu verinceye kadar tavada tutacağım. Bir tatlı kaşığı da biber salçası ilave ettim. Üzerine hemen böyle burada rengini versin. Sarımsak çok güzel koktu, mis gibi. Bunu yapmamızın amacı biraz sarımsağın kokusunu vermesi. Bir de şöyle salçayı kavuralım. Bu sosumuz da hazır. Şimdi bu kalsın. Ve ben tatlımı çıkartacağım. Şöyle tatlıyı çok parçalamadan alıyorum. Çok güzel oldu. Tatlıyı böyle servis tabağına aldım. İsterseniz bu şekilde soğumaya bırakabilirsiniz. Üzerine Hindistan cevizi veya Antep fıstığıyla süsleyin. İsterseniz de krem şanti sıkıp sıkma torbasına koyun ve üzerine sıkın. O şekilde çok güzel oluyor. Benim vaktim kalırsa krem şanti sıkıp üzerine o şekilde göstereceğim sizlere. O şekilde hem görüntüsü çok güzel oluyor hem de lezzeti. Hemen tatlım kenarda soğumaya kalsın. Ben yemeğime geçeceğim. Yemeğimiz için de pişireceğim tencereyi aldım. Kızarttığım patatesleri en altına koyuyorum. Etimizi haşlamıştık. O yüzden eti birazdan en sona, en üste koyacağım. Patatesleri şöyle bir düzeltiyorum. Ve hemen onun üzerine kızarttığım patlıcanları. Burada fazla yağını aldım zaten. Bir de zaten çok fazla yağ kullanmıyoruz yemekte. Kızartmada kullandığım için. İsterseniz daha fazla da yapabilirsiniz bu yemeği kişi sayısına göre. Çoğaltabilirsiniz. Şimdi etimiz vardı. Eti de böyle haşlamıştım. Çok küçük doğramadım eti. Eti alıyorum.
Etin de üzerine hazırladığım domatesleri. Bunu da şöyle bir dağıtıyorum. Şimdi yemeğimizi lezzetlendirelim. Bir su bardağı suyu aldım kaseme. Burada tuz ve baharat ilave edeceğim. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı da kırmızı toz biber koydum. Yağ kullanmıyorum burada. Dediğim gibi kızartmıştım malzemelerimi. O yüzden burada bunu böyle bir karıştıracağım. Daha sonra yemeğimin üzerine dökeceğim. Şimdi tenceremin kapağını kapatacağım ve yemeğimi 20-25 dakika pişireceğim. Yüksek ateşte kaynadıktan sonra kısık ateşe alacağım. Şimdi yemeğimiz pişsin. Biz de çorba hazırlayalım. Bu sefer yemeğimin yanına yayla çorbası yapacağım. Şöyle bir çay bardağı pirinci yıkayıp tencereme alacağım. Yıkadığım pirinçlerin üzerine sıcak su ilave ediyorum. 1,5 litre ilave ettim. Ve şimdi kaynamaya bırakıyorum. Pirinçlerimiz güzelce açılıncaya kadar sıcak su kullandığımız için 10-15 dakikada açılacaktır. Pirinçler de kaynarken biz de yoğurtlu sosunu hazırlayalım. Şimdi 2 su bardağı yoğurt aldım. Karıştıracağım kaba bir tane yumurta sarısı, 2 yemek kaşığı da un koydum buraya. Bunu güzelce çırpalım. Hazırda dursun. Pirinçler iyice açıldığı zaman içerisine koyacağız. Yemeğimin yanına da bulgur pilavı yapmayı düşünüyorum. Onu da en son yapacağım. Tatlım hazır, yemeğim pişiyor, çorbam da pişiyor. Bir tek bulgur pilavı kaldı. O da zaten çok çabuk oluyor. Çorbanın terbiyesi de hazır. Bu şimdi beklesin. Ben de bu arada mutfağı toparlayacağım. İnanın bu videoları çekerken mutfak o kadar karışık ve o kadar çok bulaşık oluyor ki aralarda hemen fırsat buldukça mutfağı toparlıyorum. Çorbam pişiyor. Bakın pirinçler çok güzel bir şekilde açıldı. 10-15 dakikada açılıyor zaten. Şimdi şöyle çorbamın sıcak suyundan buraya alıyorum. Biraz ılıtıyorum. Direkt dökmeyelim. Şimdi bir taraftan dökeceğim, bir taraftan da çırpacağım.
Hemen şurayı da bir su dökeceğim, alacağım. Artık kaynayana kadar böyle karıştıracağım. Şimdi çorba kaynadı. İyice kıstım. Üzerine yağ yakacağım. Şöyle ayçiçek yağı koydum. Tamam, 1 yemek kaşığı kadar. Biraz da tereyağı koydum. Eriyen yağın içerisine kuru nane ilave ediyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar ilave ettim. Karıştırıyorum. Fazla yakmayalım naneyi. Bir dakika kadar tutacağım ve çorbamın üzerine dökeceğim. Şimdi çorbam hazır. Yemeğim de pişti. İkisini de kapatacağım ve bir tek bulgur pilavım kaldı. Onu da pişirdikten sonra bütün yemeklerim hazır. Çorbayı hemen tuz atmayı unuttum. Kenara almadan önce tuzunu da atıyorum. Şöyle bir tatlı kaşığına yakın attım. Tabi damak zevkinize göre azaltın veya çoğaltabilirsiniz. Tuzu en son atalım. Ve karıştırıyorum. Hemen pilavıma geçiyorum. Pilav için de pişireceğim tencerenin altını açtım. Tencereme şöyle 3 yemek kaşığı sıvı yağ koyuyorum. Bulgur pilavı biraz yağı seviyor. 1 yemek kaşığı dolusu da tereyağı koydum. 2 yemek kaşığı tel şehriye kullanacağım. Onu koydum. Ve güzelce kavuracağım şimdi. Bunu pembeleşinceye kadar kavuralım. Şehriyeler bakın kavruldu. Tereyağı da çok köpürdü, kızardı. Şimdi 2 su bardağı bulgur kullanacağım. Bulgurumu öncesinde bir yıkadım. Yıkamadan da kullanabilirsiniz ama yıkarsanız iyi olur. Ben genelde yıkıyorum. Şöyle kavuralım bunu. 2 dakika kadar böyle kavurdum bulguru. Şimdi suyunu ilave edeceğim. Şöyle derin dondurucumda tavuk suyu vardı. Onu ilave ettim. Tavuk suyu güzel bir lezzet veriyor. Varsa ilave edin. Şimdi üzerine biraz su ilave edeceğim, sıcak su. Bu tavuk suyu da eriyecek. Şimdi böyle bulgurların üzeri geçecek kadar koydum. Kapağını kapatacağım ve tuzunu da atacağım tabii ki. Bugün hep tuzu unutuyorum. Sonradan ilave ediyorum. Tuzu da ilave ettim. Şimdi kısıyorum ocağımı iyice ve suyunu çekmesi için kapağı kapatacağım ve bekliyorum. Bütün yemeklerimi hazırladım. Dediğim gibi tatlının üzerine belki krem şanti çırparım demiştim. Şöyle sıkma torbasına koydum ve uç taktım ucuna. Tatlımın üzerine böyle koyuyorum. Bakın görüntüsü hemen ne kadar değişti.
Yapmanızı tavsiye ederim. Kaymak da koyabilirsiniz tabii ki. Kaymak da olur, dondurma olur yanına. Yemeklerimin hepsini bir araya aldığım yayla çorbam, etli sebze yemeğim, bulgur pilavım ve peynir tatlısı, üzerine krem şanti sıktım ve çok güzel oldu. Bugünlük tarifimin sonuna geldim. Videomu kapatmadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. İnşallah bu tarifleri siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyecekler şimdiden afiyet olsun.